Merhaba, bugün sizlerle birlikte Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirlerine göre hareketlerini yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi Güneş, Dünya ve Ay hepsi kendi etrafında döner. Saat yönünün tersine. Sine döner. Dünya güneşin etrafında, Ay da dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Dünyanın hareketlerine bakalım. Dünyanın kendi etrafında bir tam dönüş yapması. Bir tam dönüşü 24 saatte tamamlar. Yani bir gün oluşturur. Ne oluşur? Gece gündüz oluşur. Yani bir gün. Yani diğer adıyla bir gün. Şimdi yıllık harekete bakalım. Az önce günlük hareketleri yaptık. Şimdi yıllık harekete bakalım. Dünya güneşin etrafında döner. Ama ay da dünyanın etrafında döndüğü için o da güneşin etrafında döner. Bir tam dönüşü 365 gün 6 saatte tamamlanır. Yani bu da bir yılı oluşturuyor. Ne oluşur? Mevsimler oluşur arkadaşlar. Yaz, kış gibi mevsimler. Şimdi buraya baktığımızda gündüz saat 1 ve gece saat 1 var. Bunu da başka bir kalemle gösterelim. Şöyle. Şimdi gündüz güneş hep bu taraftan vuruyor. Türkiye bu tarafta olduğu için güneşi alıyor. Yani sabah, yani ışığı geliyor. Fakat gece saat 1'de ise yine güneş diğer tarafa aydınlatıyor. Biz o arada dünyanın o tarafında olmadığımız için Türkiye geceyi yaşıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.